E, şu anda Dünya Grand Prix'si devam ediyor ki yani şunu söylemek lazım. Hani e, metrobüs gibi turnuva geliyor sürekli. Biri gidiyor, biri geliyor. E, ve mesela bu sezon üst üste iki turnuva kazanmak, bu sezon üst üste iki final oynamak bile neredeyse çok zor.
Şampiyonlar Ligi'nde de araya gidiyoruz yavaş yavaş. Eksik maçlar tamamlanıyor.
Pick Szeged çok kritik bir galibiyet aldı. Meshko Brest e, karşısında e, kazanmayı başardılar. Normal şartlarda zaten kazanması gerekiyor Pick Szeged'in ama üçte sıfırla başladılar. altı maçın sadece üçünü oynayabilmişlerdi. altı haftanın sadece üçünü e, oynayabilmişlerdi pandemiden dolayı. Fakat e, Bence Banidi'nin on iki gol attığı bir maç. İnanılmaz bir e, performans çıkardı Bence Banidi.
Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar, sen de hoş geldin.
Nasılsın?
İyi vallahi, sende ne var ne yok. Evlerdeyiz yine, ayrıyız.
İyi. Evet maalesef ama e, Gözden Uzak programında yine müthiş konular var. E, senin değerlendirmelerini bekliyoruz. İlk konuyla başlayalım. İskoçya açıkta şampiyon Selby oldu. Ronnie bir kez daha Selby'ye kaybetti. Neler söylersin?
E, son dönemlere baktığımızda özellikle böyle büyük e, finallerde hep Mark Selby'nin bir şekilde e, ön plana çıktığını görüyoruz. İşte en son Dünya Şampiyonası yarı finalinde Ronnie'nin bir galibiyeti var ama ondan önce işte e, yine bir <clears throat> İskoçya açıkta e, çeyrek finalde, geçen seneki İskoçya açıkta yine yenmişti Ronnie'yi şampiyonluğa giderken. Keza işte yine Birleşik Krallık Şampiyonası'nda bundan üç sene önce lazım yine Selby kazanmıştı. Böyle bir sekans yakalamıştı Selby. Ronnie onu biraz dağıttı gibiydi ama bu sefer e, Selby Ronnie'yi dağıttı. Yani önce finalden başlayalım. E, final hakikaten sert bir final oldu ki yani Mark Selby'nin istediği gibi bir final diyebiliriz. Çünkü dokuz üç e, tam böyle şeye başladı. Zaten üç bir ile başladı. İlk seans arasında Mark Selby bir finalde önde gidiyorsa geri dönmesi herhangi bir oyuncu için gerçekten çok zor. Oradan sonra artık istediği e, yöne çekiyor e, diyebiliriz. Ve tam anlamıyla bir <clears throat> Mark Selby maçı. Çünkü sakin bir maç oldu. İşte e, çok böyle nasıl diyeyim, Judd Trump, Ronnie O'Sullivan maçında bekleyebileceğiniz gibi işte yüzlük serilerin havada uçtuğu, işte havai fişeklerin patladığı falan bir maç olmadı. E, sadece bir yüzlük seri var. O da e, zaten Mark Selby'den geldi. Ha, elli artı seriler çok iyiydi çünkü e, baktığımızda Ronnie'nin dört, e, bakıyorum Selby'nin de dokuz e, elli artı serisi var. Hani o açıdan gerçekten kaliteli bir maç oldu fakat Selby'nin istediği kalitede bir maç oldu. E, baktığımızda e, Ding Junhui çok iyi bir performansla çeyrek finale gelmişti ki aslında en merakla beklenen çeyrek final özellikle Ronnie O'Sullivan Ding Junhui e, çeyrek finaliydi. beş dört istediğimizi aldık oradan. E, ve yine Ding Junhui'nin akademisinden e, mezun demeyeyim ama Ding Junhui'nin akademisinden olan bir başka Çinli oyuncu Di Hang da yine e, Judd Trump'ı geçmeyi başardı çeyrek finalde. E, Ronnie O'Sullivan'a kaybetmişti. Mark Selby ise yine e, sağlam adımlarla geldi. Bu sezon e, en iyi sezonlarından biri değil. Yani şöyle söyleyelim, e, Mark Selby'nin e, standardı genellikle çok yüksektir. Zaman zaman problem yaşar. E, bu sezon garip bir sezon oldu. Orası kesin. Çok iyi başlamıştı. Sonrasında maç kazanmakta zorlandı. Yani baktığımızda şampiyonlukla başladığı bir sezonda üçüncü ve ikinci turda elendiği turnuvalar vardı. E, maç kazanmakta zorlandığı bir sekansı geride bıraktı. Tekrar şampiyonluğa ulaştı ki İskoçya Açık sevdiği bir turnuva. O da e, çok rahat oynayarak geldi diyebiliriz. E, ve e, Mark Selby bu sezonki ikinci e, sıralama turnuvası şampiyonluğunu almayı başardı. E, Ronnie için bir not söylemek lazım. Enteresan bir not o da. E, daha önce hiç yapmadığı bir şey belki de böyle negatif oynayan oyuncuların, anti oynayan oyuncuların yaptığı bir şey vardı. Frame'i kaybetmişken işte altı yedi, altı yedi değil de beş altı snooker'dan dönmeye çalışırlar. E, en azından biraz işte e, rakibi dağıtmak için, psikoloji bozmak için. E, Ronnie'nin bunu yaptığını hiç görmemiştik. Ronnie bunu e, biraz sinir bozmak için yapmaya başladı. Böyle zaman zaman bazı şeylere takar. Bence Ronnie ile ilgili olarak en garip şeylerden biri o. E, yeni bir alışkanlık mı bu, bu turnuvaya özel miydi ondan çok emin değilim ama e, hakikaten enteresan bir e, durum olduğunu söylemek lazım.
E, şu anda da Dünya Grand Prix'si devam ediyor. Nasıl başladı peki?
E, şu anda Dünya Grand Prix'si devam ediyor ki yani şunu söylemek lazım. Hani e, metrobüs gibi turnuva geliyor sürekli. Biri gidiyor, biri geliyor. E, ve mesela bu sezon üst üste iki turnuva kazanmak, bu sezon üst üste iki final oynamak bile neredeyse çok zor. E, Judd Trump işte son bakıyorum, son üç turnuvanın ikisinde birini kazandı, birinde e, final oynadı. Burada da çeyrek finaldeydi. Yani sezonun en istikrarlısı belki o. E, ama işte Dünya Grand Prix'sinde artık e, farklı bir isim çıkar mı onu göreceğiz. Çok sert bir rakiple başlıyor Judd Trump. E, Michael Holt'la e, açıyor. Michael Holt'u büyük ihtimal geçer diyeyim. Oradan sonra yine e, Mark Allen oynayabileceği bir çeyrek final var. E, ilk iki e, tur yedi frame üzerinden oynanacak. dokuz, on bir ve on dokuz olarak devam ediyor. E, Michael Holt son sıradan girdi belki ama biraz böyle kısa formatlarda dikkat edilmesi gereken bir isim. E, baktığımızda ilk tur maçlarında geride kalanlar var. Robert Milkins, Neil Robertson'ı eledi. E, iki numaralı seri başı olarak buraya gelmişti. Robert Milkins daha önce Neil e, Robertson'a karşı iyi maçları vardı. Onlardan birini oynadı ve e, hakikaten çok sert bir performansla, çok sağlam bir performansla dört iki kazandı. Sürprize başladık diyelim. E, alt tablonun alt tarafından inanılmaz bir oyuncu gitti. E, John Higgins yoluna devam ediyor. Anthony McGill yoluna devam ediyor. Yine Barry Hawkins de ikinci tura çıkan ilk isim oldular. E, sürprizle başladık. Ne kadar sürprize devam edebiliriz onu bilmiyorum. Ronnie O'Sullivan Ali Carter maçı var. O çok ilginç. E, Ali Carter kariyerinin iki e, dünya şampiyonasının da e, finalini de e, Ronnie'ye kaybetmiştir. Hani sevmez demeyeyim, kişisel bir şey büyük ihtimalle yoktur ama onların arasındaki maçlar böyle garip bir gerginlikle geçiyor. E, ilk turda o da enteresan bir maç olacak.
Şimdi ikinci haftada hentbolda kadınlarda ikinci haftadayız ama ben e, ilk haftada sürprizler vardı. Biraz onu konuşmak istiyorum. Neler söylersin?
Ee, Avrupa Şampiyonası garip başladı. Ee, geçtiğimiz haftada biraz bahsetmiştik işte favorilerden, sürpriz adaylarından falan. Bence en garip e, performans kesinlikle ilk turda e, açık ara demek lazım. E, işte şu anda A grubu görüntüye geliyor. Burada mesela garip bir şey yok. Slovenya son sırayı aldı. Danimarka ikinci sırayı aldı. İşte Fransa mı Danimarka mı olur lider diye soruluyordu. Öyle de oldu. Yani Fransa üçte üç yaptı. Yani üçte üç yapan sürpriz olmayan takımlar var. Norveç onlardan bir tanesi. İşte e, Rusya B grubunu yine e, zirvede tamamladı üçte üçte. Fakat üçte üç yapan bir Hırvatistan var. Mesela Hırvatistan'dan ben e, büyük ihtimal o grubu son sırada bitirir diye düşünüyordum. Fakat Hırvatistan bütün rakiplerini yendi, bütün rakiplerini ateşe attı ve e, son maçta mesela Hollanda'yı Sırbistan'la kafa kafaya kırdırdı. Sırbistan e, ikinci sırada girdiği son e, maçtan sonuncu olarak elenerek çıktı. E, o da çok garip bir noktaydı. İşte Hırvatistan'ın performansını görüyoruz. Yani şöyle ucu ucuna maçları kazandığını görüyorsunuz zaten. üç maçta beş averaj, artı beş averaj. E, maç başı iki fark bile değil aslında Hırvatistan'ın performansı. Gerçekten acayip. E, fakat çok büyük rakipleri yenmeyi başardı ki onların bu performansından dolayı ikinci tura geldiğimizde şu anda ana tur dediğimiz ikinci turda devam ediyoruz. E, Hollanda e, karşı e, ki dün Almanya'yı yendiler. Buna rağmen e, elendi Hollanda. Hollanda e, favorilerden biriydi. Hırvatistan e, bir nevi e, Hollanda'yı elemiş oldu. Hırvatistan yarı finale gider mi? Bu inanılmaz bir e, performans olur. E, ikinci grup aşaması bugün tamamlanacak. Ki baktığımızda işte Hırvatistan Almanya ile oynuyor. E, Almanya'nın hala çıkma şansı var. Kazanırsa onlar çıkacak. E, Hırvatistan yenilmezse e, çıkacak. Yine e, Norveç çıkmayı başardı. E, şu anda yarı finale giden tek takım Norveç. E, diğer grupta da Rusya şu anda Fransa ile yedişer puandalar. E, Danimarka'nın hala çıkma şansı var. Diğerleri elendi ki orada da e, Danimarka-Rusya finali var. E, hani grup finali diyeyim. E, kazanan çıkacak. Beraberlik halinde Rusya devam edecek ama berabere kalırsa Rusya e, bu sefer ikinci sıraya düşebilir Fransa'nın kazanması halinde ve Norveç'le eşleşebilir. Kimse yarı finalde Norveç'i e, karşısına almak istemez. E, şöyle söyleyeyim, üç gün sonra e, beşinci lig maçı ve yarı finaller var e, ve hafta sonunda da yine beş gün sonra da e, final olacak ki gelecek hafta yine e, turnuvanın geri kalanını da değerlendireceğiz.
Şampiyonlar Ligi'nde de araya gidiyoruz yavaş yavaş. Eksik maçlar tamamlanıyor.
Ee, Şampiyonlar Ligi zaten işte bu pandemi sürecinden dolayı biraz garipti. Ee, yani işte şu an mesela bitmesi gerekiyordu. Neden? İki sebebi var. Onu yine haftaya konuşuruz e, Çünkü e, şöyle bir durum var. E, önümüzdeki hafta değil, iki hafta sonra pazartesi ve salı günleri geçtiğimiz sezonun Final Four'u e, dolayısıyla e, zaten durması gerekiyordu çoktan e, aslında Şampiyonlar Ligi'nin bu sezonunun. Bir de üstüne e, hemen ardından o Final Four'dan iki hafta sonra e, Dünya Şampiyonası başlıyor ki yavaş yavaş e, takımlar da e, kadrolarını açıklamaya başladılar. E, yani şu noktada aslında Şampiyonlar Ligi'nin devam etmiyor olması lazımdı. Fakat işte e, eksik maçları tamamlamak zorunda tabii ki e, E H F. E, eksik maçlar tamamlandığında nerede olacağımızı görmek için hakikaten biraz böyle e, fikir edinmeye başladık. Pick Szeged çok kritik bir galibiyet aldı. Meşko Brest e, karşısında e, kazanmayı başardılar. Normal şartlarda zaten kazanması gerekiyor Pick Szeged'in ama üçte sıfırla başladılar. altı maçın sadece üçünü oynayabilmişlerdi. altı haftanın sadece üçünü e, oynayabilmişlerdi pandemiden dolayı. Fakat e, Bence Banidi'nin on iki gol attığı bir maç. İnanılmaz bir e, performans çıkardı Bence Banidi. E, Bogdan Radivojevic çok gözükmese de zaten işte bir oyuncu on iki atıyorsa e, ona böyle beş altı golle yardım ederseniz işinize geliyor. E, ve ilk yarıda zaten fişi çektiler. İlk yarıda rakibinize on sekiz gol atıyorsanız gerisine çok fazla bir şey e, gelmiyor. Pick Szeged sağlam kazandı. E, çok e, istatistik anlamda belki işte görüyoruz kırk yedide otuz inanılmaz e, bir yüzde değil ama e, Brest'e karşı e, sağlam bir galibiyet aldılar. Almaları gerekiyordu. Çünkü hemen gruba baktığımızda şey görüyoruz. Pick Szeged altıncı sıraya kendini atmayı başardı ki e, Elverum'dan bir maç fazla oynamış durumdalar. Vardar'dan bir maç eksikleri var. Oraya mutlaka gitmeleri gerekiyordu. E, o maçın dışında dikkat çeken yine işte Porto'nun mesela maçı var. E, Porto'nun e, performansı dikkat çekti. Onlar da yine e, ha, ha aslında evet, önce bununla başlamak lazım bir dakika. Çünkü bu hakikaten çok acayip bir galibiyet. E, Nantes kendi evinde e, normal şartlarda kazanması gerekiyor. Fakat Nantes da bu sezon e, hem ligde e, hem kupada hem de yine Şampiyonlar Ligi'nde sürekli bir sirkülasyon, yani oyuncu sirkülasyonuna gitmek zorunda kaldı. Çünkü sürekli e, pozitif çıkan oyuncuları var. Yine Nantes hala ilk altıda ama e, Nantes'ın motora kaybetmesi şunu gösteriyor bize. Motor e, Beşiktaş'la beraber aynı böyle e, kafayı yavaş yavaş çıkaran bir takımdı. E, yaptıkları yatırım Beşiktaş'la başta aynıydı. Fakat şu noktaya geldiğimizde klasmanda yenip e, sekiz puana çıkan ve sekiz puana çıkıp bir anda e, işte ilk ikiyi hani zorlar mı acaba, kesin elenmezler bundan sonra diyebileceğimiz bir takıma dönüştüler. Bu gerçekten çok acayip. E, baktığımızda işte e, Vyacheslav Bohan'ın e, yedi golü var. Bakıyorum tekrar Artem Kozakevich. Bunlar zaten e, hem e, daha önce işte Minsk'i götüren e, oyunculardı. Aynı zamanda işte yine Brest'i götüren oyunculardı. Boris Pucholski aynı şekilde. Onlar yine e, geçen sezon da motoru taşıyorlardı ve e, Nantes deplasmanında kazanmayı başardılar ki gerçekten çok çok e, özel bir galibiyet, tarihi bir galibiyet diyebiliriz. Bu arada iki takımın ne kadar fazla şut kullandığını da görmek lazım. E, bir önceki karşılaşma kırk beş kırk yedi idi. Burada e, iki takım da maç aslında nasıl oluyor? Evet, dakikada bir neredeyse şut kullanmış. İkisi de bayağı iyi.
E, ve bir de şey var aslında, o da e, en kritik maçlardan biriydi. E, Porto yine e, benim beklediğimin biraz dışında gelişti o maç. E, Porto da eksik maçını tamamlamış oldu. Onlar da yine e, ya zar zor kazanmaya devam ediyorlar. Ama bir şekilde e, kendilerini de ilk beşte tutmaya devam ediyorlar. E, buradan sonra tabii e, eksik maçların tamamlanması e, bir an önce gerekiyor. E, Paris Saint-Germain Vardar maçı hala tamamlanamadı mesela. E, o daha var. E, Vardar Paris Saint-Germain maçı yine tamamlanamadı. O daha tamamlanacak. İki gün sonra baktığımızda oynanmaması gereken maçlar vardı ama Kielce Porto ve e, Elverum e, Brest maçları var. Oradan sonra da biraz daha böyle e, fikrimiz olacak diyebiliriz. Yani eksik maçlar tamamlandığında e, durumun nereye geleceğini göreceğiz.
Sevgili Ozan, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Senin de ağzına sağlık.
Haftaya tekrar Gözden Uzak programında görüşünceye dek hoşça kalın.
Görüşürüz.